Ömer oradan çıkmamalı dedi.
Hepiniz de kabul ettiniz.
Tam buradaydık Ömer.
Niye anlatıyorsun şimdi bunları?
O günkü yüzleri hatırladım. Yüzlerinde çamur gibi bir şey vardı.
Suçluluk diyorlar ona. Sizin o 12 yıl önce yaptığınız şey var ya.
Ben onu en iyi bilecek adamım.
Sen kimsin bana konuşacak? Sen kimsin laf edecek?
Ben senin Ali abinim.
Siz yaptınız.
Hepimiz iyiydik baba. Herkes şıp diye kötü olabiliyormuş lan meğer. Sen bile lan Ömer. Sen bile.
Öldüreceğim hepinizi. Hepinizi öldüreceğim.
İyi olur.
Katiller!
Sen Ömer değilsin. O Ramiz almış Ömer'i.